Bu bölümde sizlere Fusion 360 içerisinde chamfer'la pah kırma komutunu aktarmaya çalışacağım. Pah kırma işlemlerini gerçekleştirmek için chamfer komutunu kullanıyoruz. Komuta girdikten sonra tıpkı fillet komutunda olduğu gibi bir kenar noktasına tıklıyorum ve burada mouse'umla ok işaretini hareket ettirdiğimde pah kırılma işlemi gerçekleştiriliyor. Burada dikkat ederseniz tek bir ölçü söz konusu çünkü eşit mesafe seçeneği seçili. Buradan iki farklı ölçü seçeneğini işaretlersem two distance'ı, buradan iki tane farklı yönde açı veya ölçü vermek suretiyle bir pah işlemi gerçekleştirebilirim. Diğer tarafta mesafe ve açı değerini kullanmak suretiyle bir mesafe belirtiyorum ve açı değeri belirtiyorum. Örneğin burada 18 derece diyor. 45 derece yaparsam biliyorsunuz eşit mesafeli olacak. Ya da 60 derece yapabiliriz, 30 derece yapabiliriz. Burada tabii yine söylüyorum, ölçünün uyması gerekiyor. Yani 30 birim ilerleyip 60 dereceye uyduğunda bu parçaya uyumlu bir hale gelmesi lazım. Şu anda müsaade etmedi. 30 dereceye bakalım. Evet, burada müsaade ediyor. Belki daha düşük ölçülerde, örneğin buraya 10 yazıp 60 dereceye baksak nasıl bir şey olur? İmkan veriyor mu? Bakınız, evet, burada oluyor. Çünkü 30 ölçüsündeki parçanın 60 derecede parçanın dışına çıkacak. O yüzden hata veriyor. Yine buradan artı butonuna tıklamak suretiyle farklı kenarlarda da aynı anda ölçü işlemi verebiliyorsunuz. Yeni bir pah kırma işlemi gerçekleştiriyorsunuz. OK butonuna bastıktan sonra pah kırma işlemleri tamamlanmış oluyor.